Bugün ons altın ve ona bağlı gram altında neler oluyor hep birlikte grafik üzerinde inceleyelim. Altın şu an piyasada çok kritik bir noktada duruyor. Önümüzdeki dönemde atacağı adım ya bizi 4700 dolar gibi büyük bir hedefe taşır ya da 3800'e inen bir düzeltme başlatabilir. Altının yol haritasını tüm önemli seviyeleriyle birlikte netleştirelim. Vakit kaybetmeden hemen analizimize geçelim. Kendimi de kısaca tanıtayım. Ben Ömer Koç. Uzun yıllardır piyasalarda trade eden uzman ve bu işi seven biri olarak bugün size bu detaylı analizi sunuyorum. Kritik analizleri ve detayları kaçırmamak için kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdi ons altında başlayalım. Sonra onu takip eden gram altına devam edelim. Burada bildiğimiz gibi ons altın uzun süredir bir yükseliş trendindeydi. Bu yükseliş trendimiz 4370'te son buldu. Fiyat şu anda 4015 seviyesine kadar çekilmiş durumda. Bizim burada birkaç teyit almamız lazım. Bizim burada hedefimiz var. Aşağıda satış gelirse düşecek maksimum seviyelerimiz var. Kademeli girilecek seviyelerimiz var. Bunlara sırasıyla gidelim. Ons altındaki ilk hedefimiz 4800 seviyesi. Bu 4800 seviyesi bizim için ons altında beklediğimiz bir nokta. Burası kesin görülecek bir nokta seviye. Ama bunu ne zaman görürüz? Onu kestirmek tabii imkansız. Öncelikle bakmamız gereken birkaç husus var. Onlardan ilki 4000 psikolojik sınırı. Bu 4000 psikolojik sınırın üzerinde kalıcılık sağlarsak noktalara kadar götürür. 4200'lü seviyelere kadar geliriz. Fiyatımız 4035 seviyesine doğru yol almış durumda. 4700 seviyelerinde seyreden bir fiyat 4035'e doğru gidiyor. Bizim burada 4035 seviyesi kalıcılık için çok çok önemli. Bu 4035 seviyesinin üzerinde kaldığımız her vakit bizi sırasıyla 4152 ve 4222 seviyesine götürür. Burada görmüş olduğunuz gibi bir üçgen var. Bu aslında bizim bir trendimiz. Yukarı doğru gelen bir trendimiz. Şuradan da gelen bir sıkışmış bir trendimiz. Biz bunun aynısını göreceğiz. Hatta şuradaki noktayı şurada görmemiz lazım ki geleceğimiz noktayı daha da netleştirelim. Bu bizim aslında bir fraktalımız, yansımamız diyebiliriz. Şöyle aynısını aynı ölçülerde, fiyatlarda alıyoruz ve şuradaki şu noktaya kadar koyuyoruz. Bize bu şu noktadaki geleceği yeri verecektir. Hemen bakalım. İlk gideceğimiz nokta, yani soluksuz gideceğimiz nokta 4144 seviyesi olur. Bu 4144 seviyesi şuradaki dirençle çakışıyor. Aynısı. Bir sorun yok. Buradaki dirençlere denk geldi burası. Bizim için 4222 seviyesi kritik bir nokta. Buradan muhtemel ki yukarıda gideriz. Çünkü 4222 seviyesi ile 4380 arasında ciddi bir boşluk var. Bu ne demek oluyor? Fiyatlarımızı özellikle analiz ederken yansımaları ve tekrar etmeler üzerinden gidiyoruz. Burada benim en çok analizlerde dikkat ettiğim ve üzerinde durduğum fraktal meselesi var. Burada bir fraktal var ve bu fraktal normalde bu aşağı gelirken bir iğne dahi olsa buraya kadar gelirdi ama gelmedi. Biz de burada bunu Tekrardan göreceğimiz 4220 seviyesinden satış gelse, düzeltme de gelse bizim bu rekor seviyesini tekrar göreceğimiz anlamına gelir. Evet, bu rekor seviyesi geldi. Rekor seviyesi hızlı bir şekilde geçilir. Bu seviyede tekrar durmayız. Bundan sonrası önemli. 4460'tan 4800'e kadar bir fiyat boşluğu var burada. Bu seviye bizim için hedef dediğimiz bir seviye. Diyecek olursak tutunma noktamız 4000 psikolojik sınır. Üzerinde kaldığımız sürece 4035 seviyesi de bize direnç olarak sağlam bir görünüm göstermezse biz kendimizi şu seviyelerde ilk olarak bu seviyede, sonra da şuradaki güçlü direnç seviyesinde biraz önce üzerinde durmuştuk. Tekrardan görülecek. Burası hızlı geçilir. Yani ons altında kısa geri çekilmeler olsa da görünüm pozitif. Şimdi bir de kısaca gram altına bakalım. Beklentilerimizi paylaşalım. Bildiğimiz gibi ons altın tamamen gram altını etkiliyor. Gram altın dolar TL'den bağımsız hareket ediyor. Çünkü dolar TL eskisi gibi oynak değil. Dolar sabit kalsa dahi onsun her hareketi gram altını etkiliyor. O yüzden bizim için ons altın çok çok kıymetli. Burada bizim dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki 5600 seviyesi. Fiyatımız aşağı doğru satış baskısıyla şuradaki destek noktasına kadar geldi. Buradan tepki alımlarıyla tekrardan burayı test etti ve şu anda bir kanal içerisine girmiş durumda. Şuradaki fiyatımızın aynısını biz burada göreceğiz. Biraz önce demiştik fraktal yansıması diye. Aynı hareketi 5600'e kadar göreceğiz. Yani fiyat şu anda 5400 seviyesinde. Kısa bir geri çekilme olabilir. 5360, 5350 seviyesine kadar ama 5600 seviyesine kadar gideceğiz. Gideceğiz diyoruz ama bizim burada ons altının da yükseliş potansiyelinde, yani dediğimiz noktalara kadar gitmesi lazım. Ons altında geri çekilme olursa biz de burada 5250 seviyesine kadar tekrar geliriz. Gram altında daha da aşağı gider mi? Bakalım. Bu seviyeler var. Burada bir boşluklarımız var. Ons kaynaklı geri çekilmelerde biz gram altında 5150 seviyesine kadar gerileyebiliriz. Ons altında 3800'ün aşağısına sarkması ve ciddi bir satış baskısının gelmesi durumunda da gram altında şu senaryo bizi karşılar. Bu da uzak olmaz. 5050 seviyesi. Yani bizim gram altında maksimum gelebileceğimiz 5050 seviyesi. Kademeli alımlar için bu seviyeler uygun. Ona da geri çekilmelerde kademeleri nerelerde değerlendirebiliriz? Bunlardan ilki tabii ki şu nokta 5260 seviyesi kademeli alımlara uygundur. Orayı takip eden 5155 seviyesi kademeli alımlara uygundur. En sonda 5025 seviyesi kademeli alımlara uygundur. Bir hedefimiz var mı? Evet var. Ama onun öncesinde şu 5600'ü geçmemiz lazım. Burada bir boşluğumuz var. Bunun dolması lazım. Ons altında dediğim gibi oradaki fraktalla buradaki fraktal birbirinin aynısı, benzeri. Oradaki yukarı gelme bizi de 5800-5900 seviyesine gram altını getirir. Onun öncesinde şurası bizim için direnç noktası, güçlü bir direnç noktası. Buradan gelebilir. Tepki alabiliriz. 5600 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanırsa, ons kaynaklı destek gelirse ilk olarak şurada 5740 seviyesini görürüz. Burası bizim için kritik. Buranın üzerinde burada bir boşluk var.
Burayı da ons kaynaklı desteği bulursak tekrardan gram altında rekor seviyelere geliriz. Rekor seviyemiz şu anda 5900 seviyeleri. Bu 5900 seviyesi ons kaynaklı da eğer destek bulursak hızlıca geçeriz. Yani tekrardan buradaki gibi şöyle bir hareket görmeyiz. 5600, onu takip eden 5750 seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlanır. Seviyeye geçmemiz kolay olur. Yeni bir hedefimiz, yeni bir rekorumuz neresi olur? Hemen ona da şöyle bakalım. Onu nasıl anlarız? İlk gideceğimiz noktamız şu kadar olur, şu boy kadar olur. Şu tepeden şuradaki düşüşe kadar olan yer bizim şuradaki seviyemizin, rekor seviyemizin geçildiğinde bizi götüreceği yerdir. Hemen şuna da nereymiş orası? 6150 civarı. Rekorumuzu bu tekrardan geçersek soluksuz gideceğimiz noktamız 6146 seviyeleri. Görünüm pozitif. Geri çekilmeler olabilir. Bunlar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Portföyümüzü ona göre ayarlamamızda fayda var. Şunu da unutmayalım. Hiçbir piyasada garanti yoktur. Bu seviyeyi diyoruz ama bir anda fiyatımız şu seviyeye de gelebilir. Bu piyasada hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden iyi analiz etmek, iyi okumak, fiyatlarımızda ons ve gram altında bu seviyeleri görebiliriz. Ons ve gram altında beklentilerimiz bu şekilde. Daha fazlası için abone olabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.